Herkese merhabalar. Bugün size balkonumu gezdirmek istedim. Hava çünkü çok güzel. Mis gibi bir hava var. Görüntü de güzel çıkıyor. Şöyle çiçeklerimi göstereceğim. Tabii çiçeklerimin çoğu açmadı. Daha bahar olmasına rağmen havalar çok güneşli gitmediği için tomurcuktalar. Ama yine de şöyle bir göstermek istedim. Bu benim güzel sardunyam. Çok fazla sardunyam var. Bu sadece küçük bir daldı. Bayağı güzel bir sardunya türü. Çünkü gerçekten yaz, kış çiçekli bir sardunya bu. Ve bol tomurcuk veriyor. Bakın burada tomurcuğu var. Burada var. Şuradan veriyor. Ya sürekli bir tomurcuk verme şeyinde. Çok güzel bir tür. Böyle açınca da kocaman pembe oluyor. Hesabımda da var resmi. Burada yeni aldığım sukulentlerim var. Opalina ve Baldim var. Henüz dikmedim. Yeni saksılarına duruyorlar. Toprak aldım internetten. Onu bekliyorum. Toprakları gelsin. Değiştireceğim. Ama Opalina gerçekten mükemmel. Baldi de çok gerçekten tatlı. Bal gibi bir sukulent. Bu da bunlar da internetten aldığım küçücük fideydi bunlar. Bayağı gelişti. Hatta bunun tomurcuğu da var. Bunların renkleri de çok güzel. Açınca da size yeni videosunu çekeceğim. Bu açtı. Bunu da internetten almıştım. Çok güzel. Bakın renkleri muhteşem. Dolu dolu. Şuradan yeni bir şey daha veriyor. Tomurcuk. Şurada da tomurcuğu var. Şöyle göstereyim, durun. Şurada. Evet. Yani bol tomurcuklu bir çiçeğim bu benim. Bakın şurada da tomurcukları var. Şöyle. Yani bu böyle komple herhalde tomurcuk olacak, çıkacak. Çok güzel bir sardunya. Renklerinin şu güzelliğine bakar mısınız? Yani insan nasıl hayran olmasın, değil mi? Çok güzel. Bu da benim yine dal olarak bir yerden koparıp getirdiğim bir sardunya türü. Henüz açmadı. Ortadan sanki tomurcuk verecekmiş gibi duruyor. Bu da yine bir dal olarak aldım. Bayağı uzadı ama bu. Bu biraz şey, bodur türlerden değil de boyuna giden bir tür. Bayağı bir uzadı. Şurada da bir tomurcuğu var. Bakalım açınca göreceğiz. Burada yine aldığım bir sukulentim var. Henüz dikmedim onu da. Yine diğer bir Canan sardunya türüm. O da tomurcukta. Hatta bir sürü tomurcuğu var. Şöyle göstereyim size. Bakın şurada var. Burada var. Burada var. Bol tomurcuklu. O da yukarıdaki gibi ama rengi belli değil şu anda. Göreceğiz.
Burada bir gazanya çiçeğim var. Gazanya çiçeğini biliyor musunuz bilmiyorum. Büyük ayçiçeği gibi açıyor. Bu ortası turuncu, dışına doğru sarı olan bir tür. Çok severim ben. Burada süs yoncası, uyku çiçeği, oksalis, bir sürü ismi var. Bu da bir tane gelmişti evime. Daha sonra bir çoğaldı, çoğaldı. Ama saksıyı da doldurmak üzere. Hatta dibinden sürekli bakın yeni bebekleri geliyor. Görüntüsü çok güzel. Akşam olunca kendi kendine kapanıyor. Sabah olunca açıyor. Çok güzel bir çiçek. Burada aeoniumlar var. Bu kivi. Şöyle göstereyim. Videolarımda var yine. İlk videolarımda. Bu da diğer bir türü. Bu da para ağacı türü. Bunlar da büyüyecek böyle. Şu altta kurdele çiçeğim var. Bunu da dal olarak aldım. Kendi kendine büyüyor. Burada prenses çamım var. Evet, burada ise ıtır sardunyam var. Itır sardunya aslında güzel çayı olan bir bitki. Şifalı olduğu söyleniyor. İşte değişik şeylere faydası olduğu söylenen bir bitki. Aromatik bir bitki. Kokulu olduğunu söyleyenler var. Benimki daha açmadı ama çok fazla tomurcuğu var. Bakın her yerde şöyle şöyle burada her yerde tomurcuğu var. Açmasını bekliyorum sabırsızlıkla. Formu falan çok güzel. Saksısını doldurdu. Sadece açması gerekiyor. Açınca göreceğiz kokusunu. İnternette yazıyorlar. Bunlarla ilgili işte limon kokulu yazan var. Portakal kokulu var. Bilmiyorum benimkinin kokusu nasıl. Sizinle yine açtığı zaman paylaşacağım. Bu da çok güzel bir sardunya türü. Kelebek canan deniliyor işte. Renkleri o kadar tatlı ki açtığında zaten paylaşırım, görürsünüz. Bu da tomurcukta bakın. Şurada var. Yine burada tomurcuğu var. Burada var. Bu hatta açmak üzere gibi. Şurada var. Hani hatta ben bunu budadım. Geldiğinde biraz değişik bir bitkiydi bana. Şöyle iki tane de dal çıkmıştı. Bakın onlar bile tuttu. Şöyle. Onları da bir tane de arkasında var. Onlar da tuttu yani. Yine diğer sardunya türlerim. Bunlar çeşit çeşit. Yani renkleri çok güzel. Açtığında göreceksiniz. Yani o videoyu da çekerim. Benim değişik çeşit çeşit böyle sardunyalarım var. Yine sardunyalarım. Bunlar açmak üzere. Bakın bol tomurcuklu. Bunların renkleri hep birbirinden farklı. Onu söyleyeyim. Hani aynı renk değiller. Daha yeni aldığım fidelerdi. Çok olmadı alalı. Çabuk büyüyorlar. Topraklarını da ben köyden getirdim bunların. Yani öyle şeyden, marketten falan almadım. Sanırım o köy toprağını, yani bahçe toprağını çok sevdiler. Gayet güzel gelişiyorlar, büyüyorlar.
Burada çok güzel bir şeker begonyam var. Bakın pıtır pıtır beyaz üstü. Çiçeklerle dolu ama daha bu da açmadı tabi. Havaların iyice ısınmasını bekliyor sanırım. Çok güzel, formu o kadar güzel ki yaprakların parlaklığı biraz üstüne yağmur yağdığı için tozlanmış ama yaprakları çok güzel. Dolu dolu doldurdu yani saksıyı. Bu da küçücük bir 5 liraya aldığım bir fideydi yani. Gayet görsel olarak güzel bir fide. Buraya sedumları diktim. Burada da bir şirek kulağı var küçük. Sedumlarım tabii daha yeni diktiğim için bu ilk hali. İnşallah bu saksıyı doldurduğu günleri de görürüm. Burada yine yavru pileyem var. Yine diğer bir sardunya türü. Burada da tomurcuklanmalar var. Bu arada bu ikisi de aynı. Bundaydı bu. Kopmuştu. Şimdi buraya dikmiş bunu. Kopan yerde görünüyor hatta. Bakın. Şöyle göstereyim. Gösteremedim. Şurada sarı görünen kısımdan kopmuştu. Onu buraya dikmiş. O da bayağı bir uzamış. Onun kadar uzamış yani. Gayet güzel. Şurada küpelilerim var. Değişik türde. Bunlar da fide olarak aldım. Henüz daha büyüme aşamasındalar. Göreceğiz renklerini. Bir tanesi black. Siyah gibi ortası şunun. Çok güzel. Bu da mor beyaz. Bu da çok güzel. Bunun tepe çeliğini aldım. Yanlardan dallansın diye. Burada da bunu da bir tanıdıktan aldım. Onda varmış değişik türler. Birkaç tanesi tuttu. Birkaç tanesi tutmadı. Bakalım göreceğiz. Şurada aloe veram var. Yavrulu, bol yavrulu aloe veram. Hatta iki tane kılıç çiçeği de koydum yanına. Şey veriyor, kök veriyor onlarla beraber. Burada muhteşem bir buz çiçeğim var. Kocaman saksıda. Şöyle dolu dolu. Küçücük bir fideydi yani. Pembe çiçek açıyor bu. Şuralarından. Açınca da çok güzel olacak eminim. Yine sizinle paylaşacağım. Açmış halini de çok güzel oluyor. Yani gerçekten. Bir de 5 liraya falan aldım ya ben bunu. Şu görsellik için <laughs> 5 TL hiçbir şey yani. Burada yeni aranjmanım var. Yeni sukulentlerimle videosunu çekmiştim. Böyle bir dolu dolu saksıya diktim bunları. İnşallah çok güzel olurlar her biri. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok tatlılar. Şu Lola'ya bak. Ne kadar güzel. Her biri. Şurada bir perle yeşim ağacı, afra.
Çok güzel oldular. Topsy Curvy ve şu hayran <laughs> olduğum Crassulam ve Sedum clavatum. Çok güzel. Hepsi çok güzel. Yine burada da diğer sukulentlerim var. Her biri çok güzel, dolu dolu. Bu da Crassula Springtime. Ya bu beni bir türlü mutlu etmedi. Ben bunu alalı bayağı oldu. Diktim. Ya küçük küçük bakın yavruları falan var ama hani bir gelişmiyor ya istediğim gibi. Çoğalsın <laughs> istiyorum ya da ben mi sabırsızım bilmiyorum. Çok da güzel oluyor bu çiçek açınca. Umarım açar. Burada duruyor. Bakalım. Diğer sukulentlerim, campfire'larıma bakın ya. Yani gerçekten kamp ateşi. Rengiye bak. Çok güzel. Şurada değişik türlerim var. Şurada. Burada da dikenler tacım var. Rengi, tomurcukları, bol çiçekli. Bakın. Şöyle yeni yeni yapraklar, çiçekler sürekli açıyor. Burada da kaktüslerim var. Bütün kaktüsleri bir saksıya topladım. Belki büyük saksı falan diyeceksiniz ama altı derin değil bu saksının çok. Yani üçü de bir tanesinde dursun istiyorum. Şunda şuradan bir şey çıkıyor. Şuradan da çıkıyor. Herhalde kulak. Yeni kulaklar veriyor. Tavşan kulağı. Bu kaynana topuzu diyorlar. Bir sürü yavrusu var. Bakın bundan aldığım şuraya diktiğim yavru vardı. Tuttu, büyümeye başladı. Şurada da var yavru, tuttu, büyümeye başladı. Bunun da üstünde meyveleri var. Buna kırmızı kırmızı böyle meyveleri oluyor. Bol tomurcuklu, çiçekli. Bakın görün. Ve bol meyveli bir kaktüsüm. Bu da Mendoza ve şöyle bir sukulent. Bu sukulent yayılmacı bir tür. Yayılıyor yani. Arsız olan bir tür. Ve çiçeklerinin rengi muhteşem. Çünkü bunun çiçekleri turuncu oluyor. Çok güzel oluyor. Açtığımda size göstereceğim zaten. Göreceksiniz. Yani müthiş, mükemmel bir sukulent bu da. Bu da yeni aldığım böyle ters lale şeklinde minik laleleri var. Çok tatlı. Bu da benim şirek kulağım. Kulaklara bak. Yeni yeni kulakları var bir sürü. De ben buna bir şey düşürdüm. Şuradan yaraladım bunu. O yaraladığımı da diğer saksıya koydum. Gösterdim size demin. Tuttu. O da köklendi yani. Şu altlardan yeni sürgün yapraklar veriyor. Bu rengi mantar falan değil. Böyle toz gibi yağmur. Benim bu tarafa balkon açık ya. Oradan dolayı öyle oluyor.
Pembe aşkın gözyaşı. Daha damlaları yok, gözyaşları yok. Eski gözyaşlarını aldım ben bunun. Şurada minik bir yavrusu da var. Gözyaşlarını da diktim. Şu alt yapraklarını falan budadım. Bakalım büyüyor, göreceğiz. Burada yine çok güzel bir kaktüsüm var. Bunun çiçeği çok güzel oluyor. Ama henüz bir tomurcuk falan yok şu anda. Bakalım ilerleyen dönemlerde nasıl olacak göreceğiz. Yani çiçek verecek mi vermeyecek mi bilmiyorum. Ve perlemin güzelliği. Bu da canım güzel perlem. Çok güzel renklere bakar mısınız ya? Mükemmel. Yılan kaktüsüm küçücük bir fide. Şuralarda kırmızılar var. İnşallah onlar çiçek olarak döner bana. Bakacağız, göreceğiz. Bu kadar buradakiler. Balkonumdan size çiçeklerimi gösterdim. Hepsini çok seviyorum ben. Sizinle de paylaşmak istedim. Tabii çoğu şu anda tomurcuklu. Daha açmış hali yok. Açmış hallerini göstermek için sabırsızlıkla bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.